Evet arkadaşlar, bir kolonimizi daha açtık. İyi bir koloniye benziyor. Hakkını yemeyelim. Yavru ve stok durumunu da kontrol edeceğim bunun. Zaten bir tane fondanla bir poşet şurup vermiştim ben buna. Bakayım durumu nedir? Bu kapak çerçevemiz arkadaşlar. Evet, bunda göz balı koymuş. Bu da ballı bir çerçevemiz arkadaşlar. İçinde bir tane çivi var. İlaçlarken düşürmüşüm içerisine. Onu alalım. Bakalım yavru durumu nedir? Hep böyle olmalı arılar ki tadı olsun arkadaşlar. Evet. Bu çerçeveye günlük atmış arkadaşlar. Yanlış görmüyorum umarım. Yanlış görmemek için gözlük aldım yanıma. Daha iyi görebilmek için. Yok. 60 doğru. 60. Günlük 60 bunu arkadaşlar. Zannediyorum yeni 60. İyi, güzel. O zaman şunu bakalım. Buna da 60 arkadaşlar. Şimdi kalkan kovanların böyle bir dezavantajı var. Bu arka tarafları ihmal ediyor. Şimdi biz bu durumda böyle bir çerçeveyi böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Eğer yandaki çerçeveyle uyum sağlıyorsa, ki sağlıyor. Evet, bu sağladı. Sıkıntı yok. Çeviriyoruz. Ön taraftan orayı da yapsın. Her taraf aynı mükemmellikte olsun. Bunda kapalı göz yavrumuz da var. Güzel. Bunu da çeviriyorum. Ve yerine koyuyorum. Daha ileriye gitmeye gerek yok.
Daha ileriye gitmeye gerek yok. Maşallah diyelim. Kapak çerçevemizi de koyalım. Bunun dışarıda da bir miktar arısı vardır mutlaka. Zaten bunu bu toplu çerçeveden yukarıya çıkarmayacağım arkadaşlar. Buraya yemlik koyacağım. Yemlikte bir iki kez yedirdikten sonra bu şekilde katacağım, atacağım ona katını koyacağım. Evet. Şöyle bir şurup koyalım. Yine de bir tane fondan. Evet, bunu da böyle sonlandırıyorum.